Evet dostlar. Pazar günü yayına çıkacak kuşlarımızın bir kısmı beyler. Şöyle bir soy, bir soy kuşlarımız var. Kuşlarımız çok başarılı. Ee, uçmuş, oynamış. Şu anda içinde teki uçan kuşlarımız var. Havaya başta olan kuşlarımız var. Kuşlarımız bir soy. İyi bir abimizin iyi bir kapının kuşları. Alıp bunları sahiplenmenizi isterim. Pazar günü YouTube kanalında Tayfun Canlı Mezat'a gelirseniz sevinirim.